Edinilen bilgilere göre yangın bugün on dört otuz sıralarında meydana geldi. Binanın giriş kapısında bulunan çelenklerin çocuklar tarafından ateşe verilmesiyle başlayan yangının ardından bölgeye itfaiye ekipleri sevk edildi. Dumanların fark edilmesi üzerine itfaiye gelinceye kadar çevredekiler iş yerlerinden aldıkları hortumla müdahalede bulundular. Kısa sürede kontrol altına alınan yangında çelenklerin yandığı ve giriş kapısının zarar gördüğü öğrenildi. Bu arada yangının hemen ardından olay yerine gelen Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanı Yaver Özcan ve M H P'li Kars Belediye Başkanı Murtaza Karaçanta da binada incelemede bulundular. İl Başkanı Yaver Özcan, çelenklerin kasıtlı olarak yakılmış olabilme ihtimali üzerinde durduklarını söyledi.
Çocuk ateş vermiş ya.
Küçük çocuklar mı ateş?
Çocuklar ateş vermişler.
Ne yakmışlar başkanım?
Burada şey vardı. Çelenk falan vardı, onları yakmışlar.
Zayiat büyük mü başkanım yoksa?
Yok yok, burada sadece girişte burayı yakmışlar. Bu gibi sanki yani burada içeriden girip de şey yapmaları doğru değil. Yani siz olduğunu düşünmüyoruz da. Ama çok bir şey yok. Sağ ol kardeşim.
Belediye Başkanı Murtaza Karaçanta da yangında herhangi bir kastın olmamasını arzu ettiklerini söyledi.
Herhangi bir şey yok değil mi?
Yok yok yok. Herhangi bir şey yok. Orada bir e, partiye ait bir çelenk vardı. E, sanırım çocuklar öyle e, bir e, artık oyun oynarken yapmışlar, ne yapmışlar? Bildiğimiz o. Ki e, gerekli inceleme yapacaklar. Ama e, sanırım düşündüğümüz gibidir. Tabii tabii tabii. Hadi, tamam.